Merhaba arkadaşlar, yanlış kodlanan okul numaramız dokuz, beş, bir, altı, iki ve yedidir. Biz bunun sadece bir hanesini yanlış kodlamışız. Şu ifade verilmiş. Yanlış olan okul numarasının rakamlarının toplamı doğru olan okul numarasının rakamları toplamından dört fazladır. Yani doğru olan için nasıl bir yorum yapacağız? Yanlış olan doğru olandan dört fazla olduğuna göre yanlış olanın herhangi bir rakamından dört değerini çıkardığımızda doğru sonuca ulaşabiliriz. Yalnız şu verilmiş. Ee, okul numarasının rakamları birbirinden farklı, buna da dikkat edelim. Yani biz dokuz değerinden eğer dördü çıkartırsak sonucumuz ne olur? beş, beş, bir, altı, iki, yedi ama burada rakamlarımız aynı oldu. Demek ki yanlış kodlanan dokuz değil. Aynı şekilde beşten dördü çıkarırsak bir olur. bir, bir olacağı için rakamlar yine aynı olur. Olmadı. altıdan eğer biz dördü çıkarırsak sonucumuz iki olur. Ama bu kez okul numarasında iki, iki rakamlar olacak. Rakamlar yine aynı oldu. yediden eğer dördü çıkarırsak okul numaramız şu olacaktır. dokuz, beş, bir, altı, iki ve üç. Baktığımız zaman tüm rakamlarımız farklı. Demek ki doğru okul numaramız bu. Sorumuz şu. Hangi rakam düzeltilmiştir? yedi rakamı düzeltilmiştir. Cevabımız D seçeneği. Başarılar.